Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte ES oynayacağız. Bu arada yani artık ben ES'in prosu oldum diyebilirim bak. Altını bak, Allah'ını seversen altınıma bir bak. 5777 yani. Bu videoyu niye çekiyorum? Bu videoya ya başlayacağım şimdi. Türkçem bozuldu. Bu videoda yapacağımız amaç şu: altın kasmak. Bu videoda ES'de altın kasacağız. Ve bu video bayağı bir uzun sürecek çünkü altın kasacağız. Yani bak, kaç altın kasacağız biliyor musunuz? Bak şu an altının 5777, 6000'e kadar altın kasacağız. Yani 6000'e kadar. Ama kolayca kasabiliriz ve o da şekermi şakamı modunda. Şekermi şakamı şu bal kabağını yakalayınca çarpı 2 oluyor. Mesela 40 altın verecek. Çarpı 2 40 çarpı 2 80. 3 olursa işte 80 120 olmuş oluyor. Yani o yüzden şekermi şakamı da tek de oynarsak o geçebiliriz yani, anladınız. O bal kabağını kovalamamız lazım ama yoksa olmaz. O bal kabağını şimdi ben kovalamaya başlayayım hemenden. Şurada dur, şuraları toplayayım. Burada zaten bir şey çıkmıyor ya. Tamam, şimdi kovalamaya başlayacağım artık. Ya üst katta öcü var. Geliyor. Hey, çarpı 2 oldu. Arkadaşlar şu an kazandığımda 46 değil 80 veriyor. O çok güzel. Ama 80 yetmediği için daha da kovalamamız lazım. Durunca üstüne basacağız öyle parmağımızla. Şu an o nerede bir de bal kabağı? Aa tamam, orada. Işınlanmayacağım çünkü o bal kabağını kovalamam lazım. Heh, burada bal kabağı. Geliyor. Babanı deliyim. Abi boğazım yırtıldı. Çok fena bağırdım. Abi korktum lan. Lan. Hayvan gibi korktum. Şaka maka. Nerede?
Hızlanmış mı lan bu? Ya bu peşimi bırakmıyor. Gel gel, fake yapacağım. Bunu dolandıracağım. Gel gel gel. Pis, pis, pis. Kedi gibi çağırırım he. Gel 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 gel. Şerefsizin oğlu gel. Bir altın kastırtmıyorum bize lan. Gel gel gel. Şerefsiz gel. Tamam. Heh, şimdi orada dolaş. Aa, dur dolaşma dolaşma. Tamam. Heh, şimdi kal orada. Ben o balkamını yakalayayım ve oyunu bitireyim gideceğim. Balkamı yerde alt katta. Evet. Gel ya. Tamam, çarpı 4 oldu, çok iyi. Çarpı 4 oldu da o buraya birazdan gelecek öcü. Çarpı 4 olunca ne oluyor hiç bilmiyorum. Çarpı 6 olması lazım. Hadi. Geldi. Nereden geliyor? Hey şurada şurada. Oradan geliyor. Şuradan yardıracağım. Çünkü şurada o. Koş. Koş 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 koş. Çıkışı bul ve kaç diyor. Dur bir kere daha. Bir kere daha dokunayım, çıkışa gideceğim. Tamam. Çarpı 5 oldu. Tamam, yeter bu kadar. Gir. Yes. Ve arkadaşlar şu an bize toplamda 200 tane altın verdi ama 200 tane altın az. O yüzden çarpı 2'ye basacağım şurada reklam izleyerek. Çarpı 2'ye bastığımda toplamda 400 altın verecek ve 400 tane altın kasmış olacağız. Şimdi ben reklam izleyip geliyorum. Ve arkadaşlar sonunda 6000 altın yaptık. Videonun başında ilk yani başlattığımda 5777 altın vardı. Şu an 6027 altınım var. Çok, yani 300 tane altın kastık. Bence çok iyi bir video olduğunu düşünüyorum. Yani 6000 altın bak. Ace'de en çok altın olan kişi benim herhalde. Çünkü abi 6000 altın nedir? Bir de ben en çok yani Ace oynayan en çok altın kişisi birincisi olmak istiyorum. O yüzden 10 biriktirmeye devam edeceğim videoda sizinle beraber. Yani şu an 6000 altın.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.